Merhaba arkadaşlar, tekrar birlikteyiz. Bugün ikinci ünitemiz Milli Uyanış ve Yurdumuzun İşgale Tepkileri. Diğer bir konusu olan Mondros Ateşkes Anlaşması'nı beraber işleyeceğiz. Mondros Ateşkes Anlaşması 30 Ekim 1918 yılında imzalandı. Nerede ve kimler arasında imzalandı? Ona bir bakalım arkadaşlar. Mondros Ateşkes Anlaşması Osmanlı Devleti adına Bahriye Nazırı, yani Deniz Bakanımız Rauf Bey, İtilaf Devletleri adına da İngiliz Amiral Calthorpe arasında Limni Adası'nın Mondros Limanı'nda Agamemnon adlı zırhlı gemide imzalamıştır arkadaşlar. Anlaşmanın maddelerine bakıyoruz. Bu anlaşma ile Osmanlı zaten savaştan çekildi arkadaşlar, Ateşkes Anlaşması ile. Anlaşmanın maddelerinin geneline baktığımız zaman Osmanlı'yı fiilen bitiren bir anlaşmadır. Bir maddemiz ne diyor? İstanbul ve Çanakkale boğazları açılacak ve burada İtilaf Devletleri tarafından işgal edilecek. Bu anlaşmanın ikinci maddesidir. Geliyoruz en can alıcı noktaya arkadaşlar. En önemli madde. Daha önce duymuşsunuzdur. 7. madde en önemlisi ve aynı zamanda en tehlikelisidir. Maddeyi inceleyelim. İtilaf devletleri diyor ki güvenliklerini tehdit edildiklerini düşündükleri anda istedikleri bütün stratejik noktaları ne yapabilir? İşgal edebilir. Bu madde Osmanlı'nın sınırlarını işgale hazır hale getiren bir maddedir. Tabi amacına bakıyoruz. Anadolu'nun işgali için bahane oluşturmak, zemin hazırlamak. İtilaf devletleri bu maddeye dayanarak ne yapacaklar? Osmanlı Devleti'nin sınırlarında işgallerine başlayacaklar. Geliyoruz diğer bir önemli maddemiz olan 24. maddemiz. Maddenin içeriği ne diyor? Vilayeti Sitte, Sit Arapçada 6 demektir arkadaşlar. Vilayeti Sitte'de yani 6 ilde bir karışıklık olursa buralar işgal edilebilecek. Nereler burası? Buralar Bitlis, Elazığ, Sivas, Diyarbakır, Erzurum ve Van. Bestev diye ne yapabiliyoruz bunu? Kodlayabiliyoruz aklımızda daha kalıcı olması sebebiyle. Amaç ne? Amaç Doğu Anadolu'daki bu 6 ili işgal ederek burada bir Ermeni devletini kurmak arkadaşlar. İtilaf devletlerinin amacı burada bir Ermeni devleti kurmak. Mondros Ateşkes Anlaşması'nın en önemli ikinci maddesidir. Diğer maddemize bakıyoruz. Tüm haberleşme, Ve ulaşım araçlarına, Toros tünellerine, demir yollarına İtilaf devletleri el koyacak. Sebep ne arkadaşlar? Sebep şu: İtilaf devletleri işgallerini yapacağı zaman diğer bölgelerin bu işgallerden haberdar olmaması ve kendisine karşı bir harekete geçmemeleridir. 16. maddedir. Halkın işgallerden haberdar olmasını engellemek. Evet, 5. maddemize bakıyoruz. Osmanlı ordusu terhis edilecek ve belli bir sayıda askerle sınırlandırılacak. Sebep ne arkadaşlar? Çünkü İtilaf devletleri burayı işgal edecek. İşgal ederken karşısında bir güç görmek istememesi. Diğer bir maddemiz 4 ve 22. madde, bir arada değerlendiriyoruz. Osmanlı diyor elindeki esirleri serbest bırakacak. Yani İtilaf devletlerinin ve azınlıkların esirlerini serbest bırakacak. Ama İtilaf devletleri Osmanlı esirlerini, Osmanlı askerlerini serbest bırakmayacak. Tabi bu maddenin yorumuna baktığımız zaman ne diyoruz arkadaşlar? Bu madde uluslararası eşitliğe aykırı bir maddedir. İtilaf devletleri Osmanlı'nın kömür yataklarını kendi ihtiyaçları için kullanacak. Ekonomik olarak Osmanlı'yı kısıtlayan bir madde. Toros tünellerinden biraz önce bahsetmiştik. Yine dile getiriyoruz. Amaç Akdeniz ile Toros tünellerini ele geçirmek, işgal etmelerinin amacı Akdeniz ile iç kesimler arasındaki bağlantıyı engellemek. Dikkatimizi buraya verelim arkadaşlar. Söyledik, bir daha söylüyoruz. Mondros Ateşkes Anlaşması tüm maddelerini birlikte değerlendirdiğimiz zaman Osmanlı'yı fiilen bitiren anlaşmadır diyoruz. Evet, bununla ilgili 2013 yılında TEOG'da çıkmış bir sorumuz var arkadaşlar. Ne diyor? Maddelerinden hangileri Mustafa Kemal'in eleştirilerini destekler niteliktedir? Maddelerimiz burada. Sorunun kökünü okuyalım. Mondros Ateşkes Anlaşması ülkede olumlu karşılanmış. Hükümetin başarısı olarak kabul edilmiş. Mustafa Kemal'e göre ise bu anlaşmayla Osmanlı kendini kayıtsız şartsız düşmana teslim etmekle kalmamış. Düşmanın memleketi işgali için yardım bile etmiş diyor sorumuzda. Mondros Ateşkes Anlaşması'nın Osmanlı orduları derhal terhis edilecek. İkinci öncülümüz Osmanlı savaş gemileri İtilaf devletlerine teslim olacak. Üçüncü öncülümüz Osmanlı demiryolları ve iletişim ağı İtilaf devletlerinin hizmetinde olacak. Ve son öncülümüz dördüncü öncül İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit edecek bir durum oluşursa herhangi bir stratejik noktayı işgal edebilecek. Maddelerine baktığımız zaman Mustafa Kemal'in eleştirilerini destekler nitelikte hangi maddelerimiz var? Birinci maddemiz, ikinci maddemiz, üçüncü maddemiz ve dördüncü maddemiz hep birlikte Mustafa Kemal'in yukarıda bize söylediklerini destekler niteliktedir. Doğru şıkkımız D arkadaşlar. Mondros'tan sonraki paylaşımlara gelelim. İngiltere, Samsun, Merzifon, Musul, Urfa, Antep, Maraş, Eskişehir, İzmir, Kütahya, Afyon ve Irak bölgesini kendisine ayırmış. Fransa, Suriye, Hatay dört yol bölgesi dediğimiz Lübnan, Mersin, Adana, Zonguldak, İtalya, Antalya, Konya, Aydın, Kuşadası, Fethiye, Bodrum, Marmaris, Yunanistan, İzmir ve çevresiyle Doğu Trakya, Ermeniler Doğu Anadolu, Gürcüler de Artvin ve çevresini ele geçirmeyi hedefleyecekler arkadaşlar. Paylaşım bu şekilde yapıldı. Boğazları dile getirmedik çünkü dikkatimizi çekelim arkadaşlar. Boğazlar bütün itilaf devletlerinin ortak işgal alanıdır. Ayrıca İngiltere'nin payı olan Urfa, Antep, Maraş'ta daha sonrasında Fransa ile Irak ile ne yapılmıştı? Değiştirilmişti. Daha önce dile getirmiştik arkadaşlar. Bir diğer dikkatimiz şuraya verelim arkadaşlar. Mondros'tan sonra işgal edilen yerler var. Genellikle sorularda çıkıyor. Öğrencilerimizin zaman zaman kafası karışıyor. Anadolu sınırları içerisinde ilk işgal edilen yer Hatay Sancak'tır. Ama Osmanlı'nın sınırları içerisinde ilk işgal 3 Kasım 1918 yılında Musul olacaktır. Çünkü Musul önemli petrol yataklarına sahip, İngiltere'de sanayi inkılabını başlatan ve yürüten bir ülke olduğu için petrole aşırı ihtiyacı var. Bu yüzden Musul ilk işgal edilen yer olacak. 13 Kasım 1918'de İtilaf Devletleri Osmanlı'nın başkenti olan İstanbul'u fiilen işgal ettiler. Mustafa Kemal o dönem neredeydi arkadaşlar? Suriye'de Yıldırım Orduları Grup Komutanıydı ve İstanbul'a çağrıldı. İstanbul'a geldiği zaman şu manzarayla karşılaştı. Boğaz'da İtilaf Devletleri'nin gemileri ve yanındaki yaveri Cevat Abbas'a dönerek şu sözü söyledi. Geldikleri gibi giderler. Bu Mustafa Kemal'in söylediği çok önemli bir söz ve bunu daha ilerleyen konularda göreceğiz ki geldikleri gibi gittiler. Aynı zamanda Mustafa Kemal'in ileri görüşlü olduğunu buradan bir kez daha görmüş oluyoruz arkadaşlar. Evet, Paris Barış Konferansı. Wilson ilkelerinden sonra Paris Barış Konferansı yapılacak. Amaç, toplanmasının sebebi ne olabilir? Bakalım. 1. Dünya Savaşı'nda yenen devletler ile yenilen devletler arasındaki barış anlaşmalarını görüşmek. Asıl amaç Osmanlı'yı, yani hasta adamı kendi aralarında pay etmek arkadaşlar. Paris Konferansı'nın gelişmelerine bakıyoruz. Wilson'un istediği barış örgütü olan Milletler Cemiyeti, Cemiyeti Akvam burada kurulacak. Yunanistan'da İtilaf Devletleri'nin yanında savaşa girmiş.
Ve kendisine İzmir çevresi verilecek. Savaşa en son giren İtilaf Devleti Yunanistan arkadaşlar. Sömürgecilik yerini neye bırakmıştı? Manda ve himaye fikrine bırakmıştı. Evet, geliyoruz önemli bir nokta. Savaş başlamadan önce İtilaf Devletleri, İttifak Devletleri bloğunda yer alan İtalya'yı kendi yanlarına çektiler. Nasıl? Kendisine İzmir ve çevresi vaat edilmişti. Ama savaşın bitiminde İngiltere bir hamle yaparak, sahte belgeler de düzenleyerek ne yapmıştır? Yunanistan'a İzmir ve çevresinin verilmesi gerektiğini söyledi. Sebep olarak da şunu öne sundu. Bu bölgede Rum nüfusu yoğunlukta arkadaşlar. Rum nüfusu yoğunlukta olduğu için Wilson ilkelerine dayanarak buranın Yunanistan'a verilmesi gerektiğini söyledi. Konferans sonunda imzalanan anlaşmalara bakıyoruz arkadaşlar. Almanya ile Versay Anlaşması, Avusturya ile Saint Germain, Macaristan ile Trianon, Bulgaristan ile Neuilly Anlaşması imzalanmış. Bu dörtlüyle anlaşmalar imzalandı ama Osmanlı'nın anlaşması en sona bırakıldı. Sebep neydi? Sebep Osmanlı'yı henüz tam olarak pay edememeleriydi. Evet, geliyoruz İzmir'in işgali. 15 Mayıs 1919. Mondros'un 7. maddesi ve Wilson ilkeleri ve Paris Konferansı'nda bu bölge Yunanlara verildi. Yunanlılar buna dayanarak ne yaptı? 15 Mayıs 1919 yılında İzmir'i işgale başladı. İzmir'e ilk kurşunu sıkan Hukuku Beşer gazetesinin yazarı Hasan Tahsin'dir ve Hasan Tahsin bu işgalin ilk günlerinde şehit olmuştur arkadaşlar. Yunanlılar burada kendi nüfuslarının fazla olduğunu öne sürüyorlardı. Ve bunu İngiltere'nin de kendilerine yardımları ile sahte belgelerle dünya kamuoyuna duyuruyordu arkadaşlar. Evet ve bir diğer neden de Yunanlılar şu propagandayı yapıyordu. Türkler Rumları katlediyor. Bu durum üzerine ABD önderliğinde İzmir'e bir heyet gönderilir. Heyetin başında Amiral Bristol var arkadaşlar. Amiral Bristol İzmir'e gelerek bu bölgede incelemeler yapmış ve bu incelemeler sonucunda bir rapor hazırlamış. Rapor çok önemlidir bizim açımızdan. Niye? Çünkü uluslararası alanda bizim haklılığımızı, İzmir'in işgalinin de haksız olduğunu kanıtlayan ilk resmi belgedir arkadaşlar. Çünkü Amiral Bristol yaptığı incelemelerde bölgedeki katliamları Türklerin değil Rumların yaptığını ve aynı zamanda bölgede Rum nüfusundan ziyade Türk nüfusunun fazla olduğunu raporunda yazmıştır. Bu da önemlidir. Uluslararası alanda haklılığımızı ispatlayan ilk belgemiz. İşgaller karşısında bakıyoruz arkadaşlar. İşgaller karşısında Osmanlı Devleti'nin tutumu neydi? Mustafa Kemal'in tutumu neydi? Halkın tutumu neydi? Osmanlı Devleti arkadaşlar işgaller karşısında sessiz kalmıştır. Hükümet bunalımları yaşandı o dönem. Tevfik Paşa hükümeti gitti. Sonrasında Ahmet İzzet Paşa hükümeti istifa etti. Tevfik Paşa hükümeti geldi. Tevfik Paşa gitti ve Damat Ferit Paşa hükümeti kuruldu. Damat Ferit Paşa İngilizlere yakınlığıyla bilinen bir paşadır. O dönem hükümeti kurma görevi de İngilizlerin isteğiyle ona verildi. Ve Damat Ferit işgallere karşı sessiz kaldı. İşgallere herhangi bir tepki göstermedi. Bu durumda tabii ki Mustafa Kemal'in ve halkın da hoşuna gitmeyecek. Bakalım arkadaşlar, Mondros Ateşkes Anlaşması ile ilgili 2015 yılında çıkmış sorumuza. Ne diyor sorumuz? Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan sonra ülke yer yer işgal edilmişti. Azınlıklar işgalci güçlerle işbirliği yaparak vatanımızın bölünmesi için çalışıyordu. Osmanlı idaresi de olaylara karşı halkı sükunete çağırıyor ve Kuvayi Milliye Birliklerini kurarak, halk da buna karşın Kuvayi Milliye Birliklerini kurarak düşmanla mücadeleye başladı. Buna göre diyor, Kuvayi Milliye ruhunun oluşmasında İstanbul yönetiminin pasif tutumu tabii ki, İtilaf devletlerinin Anadolu işgali, bu da var arkadaşlar. Azınlıkların faaliyetleri, bu da var arkadaşlar. Büyük Millet Meclisi'ne karşı isyanların çıkması, öncülünü almıyoruz çünkü henüz Büyük Millet Meclisi açılmadı. Doğru şıkkımız Bursa. İşgaller karşısında Mustafa Kemal'in tutumu ne oldu arkadaşlar? Mustafa Kemal İstanbul'da bulunduğu günlerde ülkenin durumuyla ilgili değerlendirmeler yaptı ve bunu Genelkurmay Başkanlığı'na gönderdi. Erkan-ı Harbiye'ye. Bu durum ülkenin kurtuluşu için çözüm üretmeye başladılar. Bu çözümlere baktığımız zaman ortaya bazı fikirler atıldı. İşte İngiltere ve Amerikan mandasını savunan bir grup aydınlarımız oldu. Bu aydınlara bunun dışında çözüm önerilerini doğru bulmayan Mustafa Kemal, yani İngiliz ve ABD mandasını çözüm olarak uygun bulmayan Mustafa Kemal, kurtuluşun halkın milli birlik ve beraberliğinin sağlanmasıyla elde edileceğine inanmaktaydı. İşgal kuvvetlerine karşı milli bağımsızlığın kazanılması için mücadele edilmesi gerektiğini savunuyordu Mustafa Kemal.
Evet, yine 2015 yılı TEOG sınavımızda çıkan bir sorumuz arkadaşlar. Ne diyor? Buna göre, yukarıdakine göre Mustafa Kemal'in Mondros Ateşkes Anlaşması'nın uygulanması karşısındaki tutumu için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yukarıyı okuyoruz. Mütarekeden sonra İstanbul'a gelen Mustafa Kemal, Boğaz'a demirlenmiş düşman gemilerini görünce geldikleri gibi giderler demiştir. Şıklarımızı incelediğimiz zaman inançlı hareket etmiş mi? Evet arkadaşlar, geldikleri gibi giderler demiş. Büyük bir inancı var Mustafa Kemal'in. Kararlı mı? Kararlı. Ümitsizliğe kapılmamıştır diyor. Evet, ümitsizliğe kapılmamıştır. Şuraya dikkat çekmek istiyorum. O yıl sınavda öğrencilerimiz ümitsizliğe kapılmıştır anlayarak bu soruda büyük bir hata yaptılar. Sorularımızı okurken mutlaka dikkatle okuyalım arkadaşlar. D şıkkında uzlaşmacı bir politika izlemiş. Geldikleri gibi giderler diyen bir kişi uzlaşmacı bir politika izlememiş. Doğru seçeneğimiz D şıkkı arkadaşlar. İşgaller karşısında halkın tutumu ne oldu? Osmanlı halkı ne yaptı? İşgaller giderek yaygınlaşınca Damat Ferit hükümeti de işgallere kayıtsız kalınca halk vatanını korumak için silahını eline aldı ve kendisini, topraklarını, devletini korumak için Kuvayi Milliye dediğimiz bölgesel direniş güçleri, milis güç, halk gücü dediğimiz bir oluşumu meydana getirecekler. Protestolar yapılacak. Aynı zamanda telgraflar ve protestolarla işgallerin haksız olduğu dünya kamuoyuna duyurulmaya çalışılacak arkadaşlar. Kuvayi Milliye dediğimiz İtilaf Devletleri'nin Mondros'un 7. maddesi sonrası ülkemizi, topraklarımızı işgaliyle birlikte ortaya çıkan bölgesel halk gücü, halk direnişidir arkadaşlar. Kurulma nedenleri: Osmanlı savaştan yenik çıktı. Mondros Ateşkes Anlaşması'yla ordumuz terhis edilmişti. Ülkeyi savunacak bir ordumuz yok. Osmanlı yönetiminin kayıtsız kalması işgallere ve Anadolu'nun İtilaf Devletleri tarafından parsel parsel işgale başlaması. Önemi nedir arkadaşlar? İlk Kuvayi Milliye Teşkilatı İzmir'de, Batı Anadolu'da Yunanlıların işgali sonrası kuruldu. Yunan işgali karşısında teşkilatlanmaya karar veren halk Balıkesir ve Alaşehir kongrelerini düzenleyerek çözümler üretmeye çalıştılar. Bölgede bütün direniş güçlerinin ortak bir cephe oluşturmasına ve Batı Anadolu'da Kuvayi Milliye Birlikleri malzeme ve insan yönünden desteklemelerine karar verildi. Batı cephesi kuruldu.
Ali Fuat Paşa Batı cephesine Sivas Kongresi'nde ne yapacak arkadaşlar? Sivas Kongresi'nde temsil heyeti Ali Fuat Paşa'yı Batı cephesinin komutanlığına tayin edecek. Kuvayi Milliye'nin olumlu ve olumsuz yönleri var. Hemen kısaca özetleyelim. Düzenli ordu kuruluncaya kadar ne yapıldı arkadaşlar? Düşmanı durdurdu, yavaşlattı, engelleyemedi. Ama en azından düzenli ordu birliklerinin kurulmasına kadar devlet halkımıza zaman kazandırdı. TBMM ve düzenli ordunun kurulmasına zaman kazandırdı. Azınlıkların zararlı faaliyetlerine karşı Türk köy ve kasabalarını korudular. TBMM'ye karşı çıkan isyanların bastırılmasında önemli bir rol aldılar. Ulusal bilincin doğmasına ve yaygınlaşmasına yardımcı olmuştur arkadaşlar. Kuvayi Milliye'nin olumsuz olan tarafları ise askeri bir disiplin yoktu. Çünkü herkes bulunduğu bölgede silahını eline alarak topraklarını, bölgelerini korumaya çalışmışlardır. Bazı Kuvayi Milliye liderlerinin TBMM kurulduktan sonra TBMM'nin otoritesine girmek istemediler. Emir almak istemediler. Bunlar Demirci Mehmet Efe ve Çerkez Ethem en önemlileridir. Bölgesel hareket etmişler arkadaşlar. Burası çok önemli. Kuvayi Milliye bölgesel hareket etmiş. Ulusal bir hareket yok Kuvayi Milliye'de. İhtiyaçlarını karşılamak için de zaman zaman halktan zorla vergi adı altında haraç ve yardım toplamışlardır. Suçlu gördükleri kişileri yargısız cezalandırmaları da Kuvayi Milliye'nin olumsuz yönlerindendir arkadaşlar. Bilgi notumuza bakalım. Düzenli ordunun kurulmasında Kuvayi Milliye'nin Gediz muharebelerinde yenilmesi etkili olmuştur. Çünkü Kuvayi Milliye ne yapamadı arkadaşlar? Düşmanın işgalini durduramadı. Sadece yavaşlattı. Cephelerimize, cemiyetlerimize geliyoruz arkadaşlar. Cemiyetleri iki başlık altında değerlendiriyoruz. Zararlı cemiyetler ve yararlı cemiyetler. Zararlı cemiyetler de kendi içinde ikiye ayrılır. Azınlıkların kurduğu ve Türklerin, yani milli varlığa düşman olanların kurduğu cemiyetler var. Azınlıkların kurduğu cemiyetler içerisinde Mavri Mira, Pontus Rum ve Etniki Eterya Cemiyeti Rum kökenlidir ve bunların içerisinde en tehlikeli olan cemiyet Mavri Mira Cemiyeti'dir arkadaşlar. Pontus Rum Cemiyeti Karadeniz ve çevresinde kurulmuştur. Orada bir Bizans İmparatorluğu kurmayı amaçlıyor. Ermeni Taşnak Hınçak Cemiyeti ise Doğu Anadolu'dan Adana çevresine kadar bu bölgede büyük bir Ermeni devleti kurmayı hedeflemiş. Alyans, İsrailit ve Makabi cemiyetleri ise Filistin topraklarında büyük bir Yahudi devleti, İsrail devleti kurmayı amaçlamıştır. Türklerin kurmuş olduğu cemiyetlere bakıyoruz. 6 tanedir.
Milli varlığa düşman cemiyetler diyoruz bunlara. Wilson Prensipleri Cemiyeti, Wilson ilkelerine dayanan ve ABD mandasını savunan cemiyettir. Merkezi İstanbul. İngiliz Muhipleri Cemiyeti İngiliz mandası ve himayesini savunmuştur. Sulh Selameti Osmaniye Cemiyeti padişaha ve halifeliğe bağlılığı savunmuş. Kürt Teali Cemiyeti yine İstanbul merkezli Doğu Anadolu'da bir Kürt devleti kurmak amaçlanmış. İslam Teali Cemiyeti de yine İstanbul merkezli olup Kurtuluşun hilafette olduğunu savunmuş. Buna ek olarak bir de Hürriyet ve İtilaf Cemiyeti var. Bu da İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne karşı kurulmuş olan bir cemiyettir. Geliyoruz bizler için önemli olan noktaya. Arkadaşlar, azınlıkların kurdukları cemiyetlerden sonra yararlı cemiyetler kuruldu. Yararlı cemiyetler Pontus Rum zararlı cemiyetinin faaliyetlerini engellemek için Trabzon Müdafaa-i Muhafaza-i Hukuk Cemiyeti, Taşnak Hınçak Cemiyetlerinin faaliyetlerini engellemek için Doğu Anadolu'da Doğu Anadolu Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti, diğer adıyla Şarkı Vilayetleri Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti kuruldu. Kilikya Cemiyeti Adana ve çevresinde kuruldu arkadaşlar. Yine bu bölgedeki hem İsrail'in hem de Ermenilerin, hem Yahudilerin hem Ermenilerin zararlı faaliyetlerini engellemek için kurulmuştur. Mavri Mira Cemiyeti Rumların Doğu Trakya'da Bizans İmparatorluğu'nu tekrar kurmak amacını engellemek için o bölgede Trakya ve Paşaeli Cemiyeti kurulmuş ve ilk kurulan cemiyettir arkadaşlar. Etnik Eterya'nın zararlı faaliyetlerini engellemek için de İzmir ve çevresinde iki cemiyetimiz kurulmuş. Biri İzmir Reddi İlhak, yani işgali reddetmek. İkincisi ise İzmir Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'dir. Görselimizde yer almayan ama Sivas'ta Mustafa Kemal'in isteğiyle kurulmuş olan bir yararlı cemiyetimiz daha var. Bu cemiyetimizin adı da Anadolu Kadınları Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'dir. Arkadaşlar, bu cemiyetlerin hepsi, yararlı cemiyetlerimizin hepsi bölgesel cemiyetlerdir arkadaşlar. Yararlı cemiyetler içerisinde ulusal olan tek bir cemiyet vardır. Milli Kongre Cemiyeti. Milli Kongre Cemiyeti de tüm ulusun işgalinin haksız olduğunu basın ve yayın yolu ile dünyaya paylaşmıştır arkadaşlar. Not, önemli not diyoruz arkadaşlar. Tüm cemiyetler ilerleyen konularda anlatacağız. Sivas Kongresi'nde tek çatı altında toplanmış bölgesel olan cemiyetler tek merkezden yürütülerek ulusal bir hale getirilmiş ve ismi de Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti olmuştur arkadaşlar. Geliyoruz 2015 yılında cemiyetlerle ilgili çıkmış bir sorumuz var. TEOG sınavında çıktı.
Bu tabloya göre diyor aşağıdakilerden hangisi milli cemiyetlerin ortak özelliği olarak söylenemez? A diyor. Yukarıyı okuyalım öncelikle. Cemiyetlere bakıyoruz. Trakya Paşaeli Cemiyeti Trakya'nın Yunanistan'a verilmesini önlemek. Kilikya Cemiyeti Çukurova bölgesini Fransız ve Ermenilere karşı savunmak. Reddi İlhak Cemiyeti İzmir'in Yunanlara verilmesini önlemek. Şıklarımıza bakıyoruz. İşgallere karşı ortak hareket etmişlerdir diyor. Cemiyetlerimiz bölgesel ve hepsi kendi bölgesini savunmuş. İşgallere karşı ortak hareket yok arkadaşlar. Diğer şıklarımızı da okuyalım. Sorudan emin olalım. Bölgesel amaçlı mı? Evet, kendi bölgelerini korumak amaçlanmış. Vatanseverlik duygusuyla mı? Tabii ki kendi bölgelerini de savunmaları, kendi bölgelerinden başlamaları vatansever olduklarının göstergesidir. İşgal güçleriyle mücadele etmişler. Bu da doğru. A şıkkımız, tekrar söyleyelim, işgallere karşı ortak bir hareket yok. Çünkü cemiyetlerimiz bölgeseldi, ulusal değildi. Diğer bir sorumuz yine 2014 yılında TEOG'da çıkmış arkadaşlar. Bu bilgiye, yukarıdaki bilgiye göre milli cemiyetler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Milli cemiyetler faaliyet gösterdikleri bölgeleri kurtarma amacındaydılar. Kuruldukları bölgelerde halkı örgütlüyorlar, kongre ve protesto mitingleri düzenliyorlar. İşgal güçlerine karşı silahlı direnişte bulunuyorlardı. Şıklarımıza gelelim. A şıkkında kuruluşlarından itibaren birlikte hareket etmişlerdir diyor. Deminki sorunun bir benzeridir, özellikle aldım. Birlikte bir hareket yok arkadaşlar, çünkü cemiyetler bölgeseldi. Ne zaman ulusal hale gelecek? Sivas Kongresi'nde. Diğer şıklarımızı da okuyalım tekrar. Bağımsızlık ruhuyla kurulmuşlar mı? Evet. Çünkü vatanlarını savunuyorlar. İşgalci devletler işgallerine karşı kurulmuş, mücadele verilmiş. Bulundukları bölgelerde de halkı ne yapmışlardır? Örgütlemeye, teşkilatlandırmaya çalışmışlardır arkadaşlar. Yine 2013 yılında çıkmış bir sorumuza bakalım arkadaşlar. Bu bilgilerden yola çıkılarak sözü edilen cemiyetler hakkında çıkarılabilecek ortak özellik aşağıdakilerden hangisidir? Trakya Paşaeli Cemiyeti Edirne ve çevresi, İzmir Müdafaa Hukuku Osmaniye Cemiyeti İzmir ve çevresi, Vilayet-i Şarkiye Müdafaa Hukuk Milliye Cemiyeti de Doğu illerimizi işgal etmek isteyen düşmanlara karşı kurulmuş. Tek merkez mi? Hayır. Bölgesel. B şıkkı ne diyor? Bölgesel amaçlı kurulmuşlardır. 3 tane benzer soru 2 yıl içerisinde çıkmış. Muhtemel gelmesi çıkabilir bu soru arkadaşlar. Buna benzer sorular çıkabilir. Bu çıkmış sorulara özellikle dikkat edelim. Yunanlara karşı oluşturdukları, Yunanlılardan bahsetmiyor sadece, diğer cemiyetlerden de, diğer azınlık cemiyetlerinden de bahsediyor.
İstanbul hükümeti destek verdi mi? Yukarıdaki paragrafta böyle bir bilgiye ulaşamıyoruz arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki konuda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lütfen ama lütfen tekrarlarımızı unutmayalım.